Bilgisini test edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk soruyla başlayalım. Kenan Yıldız hangi takımdadır? Chelsea, Juventus veya Liverpool? Doğru cevap Juventus. Resimdeki futbolcu kimdir? Icardi, Neymar veya Arda Turan? Doğru cevap Neymar. Üçüncü soruyla devam edelim. Resimdeki futbolcu kimdir? Icardi, Messi veya Ronaldo? Doğru cevap Ronaldo. Bu hangi takımın logosudur? Galatasaray, Fenerbahçe veya Beşiktaş? Doğru cevap Galatasaray. Arda Güler hangi takımdadır? Arsenal, Real Madrid veya Barcelona? Doğru cevap Real Madrid. Altıncı soruyla devam edelim. Mauro Icardi nerelidir? Arjantin, İspanya veya Portekiz? Doğru cevap Arjantin. Bu hangi takımın logosudur? Galatasaray, Fenerbahçe veya Beşiktaş? Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru cevap Fenerbahçe. Resimdeki futbolcu kimdir? Haaland, Messi veya Ronaldo? Doğru cevap Messi. Mbappe nerelidir? Fransa, Almanya veya Portekiz? Doğru cevap Fransa. Resimdeki futbolcu kimdir? Cenk Tosun, Volkan Demirel veya Muslera? Doğru cevap Muslera. Trabzonspor'un stadyumunun adı nedir? Tüpraş, Papara Park veya Rams Park?
Doğru cevap Papara Park. Resimdeki takım hangisidir? Fenerbahçe, Galatasaray veya Beşiktaş? Doğru cevap Beşiktaş. Galatasaray'ın kaptanı kimdir? Muslera, Kerem Aktürkoğlu veya Icardi? Doğru cevap Icardi. Fenerbahçe'nin kuruluş yılı nedir? 1900, 1907 veya 1903? Doğru cevap 1907. Resimdeki futbolcu kimdir? Cenk Tosun, Ferdi Kadıoğlu veya Arda Turan? Doğru cevap Arda Turan. Arda Güler nerelidir? Ankara, Antalya veya Trabzon? Doğru cevap Ankara. Galatasaray'ın kuruluş yılı nedir? 1903, 1905 veya 1907? Doğru cevap 1905. Türkiye'nin en eski futbol takımı hangisidir? Beşiktaş, Siyah Çoraplılar veya Beyaz Çoraplılar? Doğru cevap Siyah Çoraplılar. Ronaldo hangi takımın kaptanlığını yapıyor? Portekiz, Juventus veya İspanya? Doğru cevap Portekiz. Beşiktaş'ın kuruluş yılı nedir? 1903, 1905 veya 1907? Doğru cevap 1903. Resimdeki futbolcu kimdir? Muslera, Volkan Demirel veya Mbappe? Doğru cevap Volkan Demirel. Fenerbahçe'nin kaç yıldızı vardır? 2, 3 veya 4?
Doğru cevap 3. Bu hangi takımın logosudur? Chelsea, Barcelona veya Juventus? Doğru cevap Barcelona. Ronaldo hangi takımdadır? El Nasır, Juventus veya Barcelona? Doğru cevap El Nasır. Resimdeki futbolcu kimdir? Icardi, Neymar veya Arda Turan? Doğru cevap Icardi. Fenerbahçe'nin başkanı kimdir? Ali Şen, Ali Koç veya Fatih Terim? Doğru cevap Ali Koç. Resimdeki futbolcu kimdir? Arda Güler, Neymar veya Icardi? Doğru cevap Arda Güler. Messi kaç adet kupa kazanmıştır? 35, 36 veya 37? Doğru cevap 36. Resimdeki futbolcu kimdir? Pele, Alex veya Suarez? Doğru cevap Suarez. Süper Lig'de şampiyon olan takım hangisidir? Galatasaray, Fenerbahçe veya Bursaspor? Doğru cevap Galatasaray. Resimdeki teknik direktör kimdir? Ali Koç, Hasan Arat veya Fatih Terim? Doğru cevap Ali Koç. Messi hangi takımdadır? Real Madrid, Inter Miami veya Barcelona? Doğru cevap Inter Miami. Mauro Icardi'nin eşi kimdir? Antonella, Georgina veya Wanda Nara?
Doğru cevap Wanda Nara. Resimdeki futbolcu kimdir? Cenk Tosun, Arda Güler veya Mesut Özil. Doğru cevap Cenk Tosun. Resimdeki hangi takımın logosudur? Juventus, Barcelona veya Milan. Doğru cevap Milan. Resimdeki teknik direktör kimdir? Ali Koç, Fatih Terim veya Hasan Arat. Doğru cevap Fatih Terim. Hatayspor Teknik Direktörü kimdir? Burak Yılmaz, Volkan Demirel veya Arda Turan. Doğru cevap Volkan Demirel. Türkiye'nin en üst futbol ligi nedir? Süper Lig, Birinci Lig veya İkinci Lig? Doğru cevap Süper Lig. Neymar hangi takımda oynamaktadır? El Nasır, El Hilal veya Arsenal? Doğru cevap El Hilal. Erling Haaland nerelidir? Norveç, Fransa veya İngiltere? Doğru cevap Norveç. Ateş Abi izlediğiniz için teşekkür ederiz.